Bu yeraltı işletmesi olarak, özellikle yeraltında mekanize işletmesi olarak tam mekanize ve yarı mekanize olarak iki galerimiz var. Üç galerimiz var daha doğrusu. Yıldız 1 ve Yıldız 2 galerileri tam mekanize olarak işletmeye başladı. Yaklaşık olarak 3 aylık bir çalışma faaliyetimiz oldu. Nakliye kamyon ve kepçeyle yapılmaktadır. Üretim yöntemimiz kes doldur şeklinde 5'e 5 kesitli bir üretim yöntemidir. Dışarıda da görmüş olduğunuz sistemler püskürtme beton, işte çelik iksa, çelik hasır ve kaya bulonu, kaya saplamasıyla galeri ilerlemesi yapılmaktadır. Bu şekilde çalışmalara katkı sağlayan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.